Evet, merhabalar, iyi akşamlar. Hoş geldiniz, iyi dersler.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar arkadaşlar, merhabalar. Ayşe, wie geht es dir?
Es geht mir gut und Ihnen?
Dankeschön, es geht mir gut. Äh, bist du verheiratet?
Ich bin verheiratet.
Mit wem bist du verheiratet?
Äh, Ich bin verheiratet mit Ümit.
Seit wann äh, bist du verheiratet?
Äh, Ich bin verheiratet seit äh, neun Jahren.
Evet. Äh, wie finden Sie? Äh, wie finden Sie? Mesela bir tane e, kıyafet aldınız. Wie finden Sie Hemd?
Hı hı.
Gömleği nasıl buldunuz?
Ha, gömlek.
Evet.
Äh, gömlek nasıl? Ich finde, äh, ich finde gut.
Evet. Mesela evet, gut, schön, modisch, modaya uygun buldum. Modisch, modisch.
Hı hı.
M O D I S C H. Ee, mesela teuer, pahalı buldum.
Tamam.
Mesela teuer diyebilirsin.
Tamam hocam. Hı hı, tamam.
Evet, aferin. Aliya.
Evet.
Evet, e, wie geht es dir?
Es geht mir gut und Ihnen?
Dankeschön, es geht mir gut. Ödevler için teşekkür ederiz. Ödevleri yapıyorsun. Aferin sana.
Rica ederim.
Aferin, evet. Ee, biraz konuşalım. Ee, e, wie ist das Wetter?
Das Wetter ist sonnig.
Evet. Ee, wann ist heute?
Es ist äh, Cuma mı?
Evet, Freitag.
Freitag. Es ist Freitag.
Evet. Evet. Ee, wo, wo machen Sie Urlaub? Nerede tatil yapıyorsun?
Ich mache Urlaub in Balıkesir.
Evet. Evet, aferin. Ee, haben Sie e, Geschwister?
Ja, ich habe zwei Geschwister.
Evet. E, mesela bizlere tanıt. İsimleri ne, yaşları ne?
Ayşem ist zwanzig Jahre alt.
Evet. Ayşe, Ayşe ist e, meine Schwester, değil mi?
Ja, and, äh, und sie ist zwanzig Jahre alt.
Evet. E, sie, sie ist, mesleğini de söyle.
Und
Mesela öğrenci de Studentin.
sie ist Stud- Studentin.
Diğer kardeşini de söyle. Aferin.
Äh, meine Geschwister ist Begüm.
Evet.
Sie ist
Schwester. Evet. Sie, sie ist. Tamam.
einundzwanzig Jahre alt.
Evet. O da sie ist Studentin. Değil mi?
Ja, sie ist Student.
Evet. Aferin. Teşekkür ederim. Evet. Aferin. Evet. Ee, İrem Hanım.
Guten Abend.
Guten Abend. Wie geht es dir?
Es geht mir gut und Ihnen?
Da, danke schön. Es geht mir gut. Kannst du kochen?
Kochen.
Pişirmek, yemek yapmak.
Ja, ich kann kochen.
Ee, kochen değil mi? Kochen. Kochen. Was e, kannst du kochen? Was?
Na- nasıl hocam?
Kastamonu, Ordu, Ceyhan, Hatay, Edirne, Niğde. Kochen. C H diye yazılıyor. C H.
Ee,
Kochen. Tamam.
Ich koche.
Peki Ich kann modal fiili sordum. Modal fiili soru gelirse modal fiili cevap vereceksin.
Hı hı.
Was kannst du kochen? Ich kann.
Ich kann aa, ıspanak hocam diyeceğim ama.
Evet. Efendim anlamadım.
Ispanak.
Şip, ıspanak mı? Şipinat.
Ispanak diyeceğim ama.
Şipinat. Şipinat kochen.
Pardon, anlayayım.
Şipinat.
Ich kann Spinat kochen.
O, evet aferin. Evet. Aferin. Evet. Ee, schmeckt e, Spinat e, dir. Schmeckt Spinat dir.
Ee,
Sana lezzetli geldi mi? Çevir, kaldığı yerden devam et. Spinat, schmeckt.
e, Spinat, ja, Spinat schmeckt gut.
Mir gut. Evet, aferin. Mir gut. Evet. Türkçe'de de öyle. Ispanak bana lezzetli geldi dersin. Aynı Türkçe. Eşyayla başlarsın.
Aha,
Yemekle başlarsın. Ve e, bana dersin. Bak beni lezzetli oldu demez değil mi? Ispanak e, beni lezzetli geldi olmaz dersin. Çünkü e, bana dersin. Çünkü Dativ falan bir fiil. Helfen gibi düşün. Tamam.
tamam.
Evet, aferin. Teşekkür ederim. Tuğba.
Buradayım hocam.
Bitte schön.
Evet, wie geht es dir?
Es geht mir gut und Ihnen?
Danke schön. Es geht mir gut. Äh, haben Sie Handy?
Ja, ich habe Handy.
Wo äh, kaufen Sie Handy? Wo?
Ich kaufe äh, in Laden.
Evet. Evet, aferin. Wann kaufen Sie Handy? Wann?
Äh, ich kaufe äh, seit äh, drei Monaten.
Seit'le e, soru sormadım. Seit'i kullanma. Direkt e, am Sonntag um zehn Uhr. E, seit wann dediğin zaman seit dersin. Sadece e, wann dediğin zaman da herhangi bir gün söylersin. Ama mesela am Sonntag. Yani wann ayrı, seit wann ayrı. Mesela düşün bir. E, ne zaman araba sürersin? Sabahleyin. Ne zamandan beri araba kullanıyorsun? yirmi yıldan beri mesela.
Tamam. O zaman bir daha alalım.
Tamam.
Wann e, kaufen Sie, wann kaufen Sie Handy?
Bir daha sorayım. Ich kaufe Handy, e, ich kaufe Handy e, in am Sonntag.
Hem in hem an olmaz. İki edat arka arkaya olmaz.
Yok, in değil, an, şey am Montag diyecektim.
Evet. Evet. Ama şeyi önce söyle. Zaman kelimesini. Ich kaufe am Sonntag Handy.
Ich kaufe am Sonntag Handy.
Evet, biliyorsun zaman kelimeler değerlidir. Önce söylenir her zaman. Evet. Wann ayrı, seit wann ayrı. Sorular hassas geliyor. Hassas cevaplar verelim. Evet, tekrar hoş geldiniz. Evet, devam edelim arkadaşlar. İyilik zamiri çekiminde kaldık. İyilik zamiri çekimi aynı, ein çekimi. Ein çekimini biliyorsun değil mi? Ein Auto, ein Auto, einem Auto, eines Autos. A birden beri üzerine durduğumuz bir konu. Normal artikel çekimleri. Ein Auto'nun üzerine M koy, o zaman ne olur? Mein Auto olur. Mein Auto, mein Auto, meinem Auto, meines Autos. K koy. Kein Auto, kein Auto, keinem Auto, keines Autos. Unutmayın. Ein, kein, mein çekimleri birbirine benzer. Başına M koyuyorsun. Mein Auto, K koyuyorsun. Kein Auto. Bunların üçünün çekimi aynı. Bakın meine Frau, o zaman meine Tasche, meine Tasche, meiner Tasche, meiner Tasche. Ya da keine Tasche, keine Tasche, keiner Tasche, keiner Tasche. Eine Tasche, eine Tasche, einer Tasche, einer Tasche. Ein, mein, kein çekimleri üçünü birbirine benzer. Bunu unutmayın. Evet, devam edelim. Evet Ayşe.
Efendim hocam.
Ein Mann yerine mesela e, ein, e, mein Mann yerine mein Bruder çek. Erkek kardeşim mein Bruder.
Tamam. Mein Bruder, meinen Bruder, meinem Bruder, meines Bruders mi olacak o zaman?
Evet, erkek kardeşimi görüyorum. Ich sehe Akkusativ.
Ee, ich sehe, ich sehe meinen Bruder.
Erkek kardeşime yardımcı oluyorum. E, ich helfe.
Ich helfe meinem Bruder.
Evet, aferin.
Bruder.
Evet, aferin. Ee, bir tane daha çekelim. E, mein e, Lehrer, öğretmenim.
Tamam. Mein Lehrer, meinen Lehrer, meinem Lehrer, meines Lehrers.
Öğretmenimi görüyorum. Ich sehe Akkusativ.
Ich sehe meinen äh, Lehrer.
Öğretmenime yardım ediyorum. Ich helfe Dativ.
Ich helfe meinem Lehrer.
Evet, aferin. Aynı ein çekimi. Ein Lehrer, ein Lehrer, einen Lehrer, mein Lehrer, meinen Lehrer. Aynı ein çekimi. Başına ikiye koyarsan kein çekim olur. Kein Lehrer, keinen Lehrer. Ich habe keinen Lehrer. O zaman da öğretmenim yok dersin. Bunların üçünün çekimi aynı, unutmayın. Diğer taraftan bakacak olursan dies ile welch çekimleri aynı. Dies ile welch. Niye hocam bunlar ayrı? O küçük çizgiden dolayı. Ek alacak anlamına gelen çizgi sadece welch ve dies'de var. Aliya Aliya
Açamadım mikrofonu.
e, bu die çekimine bakarak meine Schwester'i çek bakalım. Kız kardeşim. Benim kız kardeşim.
Meine Schwester, meine Schwester, meiner Schwester, meine Schwester.
Kız kardeşimi görüyorum. Ich sehe Akkusativ.
Ich sehe meine Schwester.
Kız kardeşimi seviyorum. Ich mag Akkusativ.
Ich mag meine Schwester.
Kız kardeşime yardım ediyorum. Ich helfe Dativ.
Ich helfe meiner Schwester.
Evet, aferin. Teşekkür ederim. Evet, devam edelim. İrem Hanım.
Efendim hocam.
E, mein Kind, mein Kind, meinem Kind, meines Kindes. Benim çocuğumu görüyorum. Ich sehe Akkusativ. Cümle kuralım.
Ich sehe mein Kind.
Aşağı gel, datif yapalım. Benim çocuğuma yardım ediyorum. Ich helfe Dativ.
Ich helfe meinem Kind.
Evet, aferin. Biraz konuşalım. Ee, das artikeli başka bir kelime vereceğim. Evet. Ee, mesela das Brot ekmek. Mein Brot benim ekmeğim. Mein Brot.
Hı hı.
Buyurun. Çekelim önce.
Mein, Bro mein Brot, mein Brot, meinem Brot, meines Brot.
Evet. Evet, ekmeğimi, benim ekmeğimi yedim. Ich esse Akkusativ.
Ich esse mein Brot.
Ekmeğim ile datif yapalım. Mit meinem Brot.
Ich esse mit meinem Brot.
Evet. Evet. Cümle halinde kullandın. Evet. Ekmekle mesela e, yemek yedim diyebilirsiniz. Aynen. Aynen. Evet, olabilir. Tamam. Orada niye datif yaptık? Mit datif aldığı için edatların e, çekimleri olduğunu, mit'in datif olduğunu anlattık. Evet. E, aferin.
Ama mit, hocam mit olmasaydı gene de Dativ'de meinem demeyecek miydi?
Diyemezsin. Çünkü e, essen e, datif almıyor. Saçma olur. Hata olur yani. Sen ich esse mein Brot dedin, o doğru. Ama ich esse mein Brot, ich esse meinem Brot olmaz. Ben ekmeği ekmeğimi yedim dersin. Ekmeğime yedim olur mu?
Hı hı.
Ekmeğimle mesela ich, ich esse mit meinem Brot Ei.
Olmaz.
Ekmeğimle yumurta yedim.
Hı hı.
Şimdi e, cümle daha iyi anlaşılır oldu. Ich, ich esse e, Tomate mit meinem e, Brot.
Evet. Yok.
Ekmeğimle domates yedim. Ich esse Olive mit meinem Brot. Ekmeğimle zeytin yedim. Tamam.
Hı hı.
Ich esse Omelette. Omletin Almancası aynı. Ich esse Omelette mit meinem Brot. Ekmeğimle omlet yedim. Direkt e, fiil olmadan e, ya da edat olmadan e, akuzatif ya da datif olmaz. Kelime etkileyen ya fiildir ya edattır. Her şeyin bir nedeni var yani. Almanca biraz da e, şeye benziyor.
Tamam hocam. Teşekkür.
Rica ederim. E, Almanca biraz da matematiğe benziyor. Evet, bakın bunlar da artikel ekleri.
Hı.
Peki sıfatlı olursa nasıl olur? Tuğba. Tuğba.
Buradayım hocam.
Bir okuyalım. Mein alter Mann sıfatlısı buyurun.
Hı hı. Mein alter Mann, meinen alten Mann, meinem alten Mann, meines alten Mannes.
Evet. Ee, mesela der artikeli başka bir kelime vereyim. Onu buraya bakarak çek. De ki e, benim e, evet e, benim evet yaşlı amcam de. Mein alter Onkel.
Mein alter Onkel, meinen alten Onkel, meinem alten Onkel, Onkel, meines alten Onkel.
Onkels değil mi?
Onkels, evet.
Onkeles olmuyor. Onkels. Benim yaşlı amcamı görüyorum. Ich sehe Akkusativ.
Ich sehe meinen alten Onkel.
Benim yaşlı amcamı seviyorum. Ich mag Akkusativ.
Ich mag meinem alten Onkel.
Benim yaşlı amcama yardım ediyorum. Ich helfe Dativ.
Ich helfe, äh, ich helfe meinem alten äh, Onkel.
Benim yaşlı amcamla e, konuşuyorum. Ich spreche mit Dativ.
Ich spreche mit meinem alten Onkel.
Evet, teşekkür ederim. Gayet güzel. Ee, bu sıfatlı olduğu zaman değişen bir şey yok. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Artikel değiştiğinden itibaren sıfat en alır. Bunları unutmayalım. Ee, aynı ein alter Mann gibi düşünün. Ee, sıfatlı belirsiz artikel gibi düşünün. Aynı ona benziyor. Sadece başına M koyacaksın. Aynısı yani. K koyarsan kein alter Mann ya da kein alter Onkel, o zaman da yok anlamında kullanılır. Olumsuz yapar.
Yani ein, mein, kein çekimleri sade de olsa birbirine benziyor, sıfatlı da olsa birbirine benziyor. Unutmayın. Evet. Ee, Ayşe, e, mesela meine schöne Bluse çekelim.
Meine schöne Bluse, meiner schönen Bluse, meiner schönen Bluse.
Benim e, güzel bluzumu giyiyorum. Ich trage Akkusativ.
Ich trage äh, meine schöne Bluse.
Benim güzel bluzumu yıkıyorum. Ich wasche Akkusativ.
Ich wasche meine äh, schöne Bluse.
Benim güzel bluzumla mit meiner schönen Bluse. Söyle.
Ee, şey yıkamak mı? Yıkamayı mı söyleyeyim hocam? O fiili mi kullanayım yine?
Yok yok. Önce bir çekimini yapalım. Acele etmeyin. Bana uyun.
Ha, mit tamam. Mit meiner Bluse.
Schönen Bluse.
Mit, mit meiner e, schönen Bluse.
Bir daha. Mit meiner
Mit meiner schönen Bluse.
evet, benim e, güzel bluzumla, evet. Mesela e, düğüne gittim. Ich fahre, ich fahre zu
Ich gehe ich fahre mit meiner schönen ha, ich fahre zu e, mit meiner schönen Bluse.
yok yok yok. Ama bana müsaade edin. Bir saniye yardımcı olayım.
Tamam.
İki edat arka arkaya olmaz. Zu Hochzeit, Hochzeit.
Tamam.
Düğün Hochzeit. Ich fahre zur Hochzeit. Ondan sonra mit Dativ. Söyle.
Tamam. Ich fahre zur Hochzeit e, mit meiner schönen Bluse.
Evet, gayet güzel. Teşekkür ederim. Evet, aferin. Evet. Ee, evet. Alya. Alya. Alo. Alya.
Evet hocam.
Ee, Mäppchen kalemlik. Das Mäppchen biliyorsun değil mi? Noktalarla yazılıyor. Das Mäppchen.
Evet.
Artikeli das. Benim küçük kalemliğim. Çek bakalım. Mein kleines Mäppchen.
Mein kleines Mäppchen, mein kleines Mäppchen, meinem kleinen Mäppchen, meines kleinen Mäppchen.
Maps. Evet, aferin. S gelecek. Mäppchenes olmuyor zaten. Benim küçük e, kalemliğimi, benim küçük kalemliğimi elime alıyorum.
Evet.
Ich nehme Akkusativ.
Ich nehme meinem kleines Mäppchen.
Bir daha söyle, anlayamadım. Ich nehme.
Ich nehme mein kleines Mäppchen.
Evet, datif yapalım. Benim küçük kalemliğimde in diyeceğiz. In, in. Önce e, zor olan kısmı yapalım. Acele etme. In meinem kleinen Mäppchen. In.
In meinem kleinen Mäppchen.
Bir daha. In meinem kleinen Mäppchen.
In meinem kleinen Mäppchen.
Benim küçük kalemliğimde eski kullan e, beş tane kalem vardı.
Es gibt fünf Stifte.
Es gibt äh, fünf Sch Sch Stifte in ma äh, meinem kleinen Mäppchen.
Stift, Stifte in Stift kalem, Stifte kalemler. Benim küçük kalemliğimde on kalem vardı.
Evet.
on. Es gibt zehn.
Es gibt zehn Sch- Stifte in meinem kleinen Mäppchen.
Evet, olay bu. Evet, aferin. Daha çok akkusatif yapıyoruz. Genitiv kafanız karışır diye onu sonraya bıraktım. Ama anlatacağım, merak etmeyin. Ee, evet. Daha çok ve gördüğünüz gibi daha çok akuzatif kullanıyoruz. Çünkü A birde anlatmıştım. Akuzatif falan e, fiiller daha fazla. Evet, değişik bir konu. Çoğul çekimi göstereceğim. Bakın die Kinder. Çoğul çekim. Evet. Ee, Ayşe.
Efendim hocam.
Die Kinder'i çeker misin? Bak orada var bak çoğul die Kinder.
Ha, die Kinder, die Kinder, den Kindern, der e, Kinder.
Bak sağ tarafta die Stühle var. Sandalyeler.
Dişi tü, evet.
He, buyurun.
Hı hı.
Buyurun.
E, dişi tüyle, e, dişi, yani dişi tüyle, der Stuhl, die Stifte, der Stift.
Yok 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 olay değil. O örnek. Sen diki bir saniye acele etme bir saniye.
Ha, ben çekeyim, okey, tamam.
Die Kinder'e bakarak çekeceksin. Onlar ayrı. O örnek.
Tamam, okey. Tamam hocam. Die Stühle, die Stühle, die Stühle, e, den Stühlen.
Ondan sonra da der Stühle. Der genitivi der Stühle.
Tamam.
Evet.
Ha, da, evet evet pardon, der Stühle.
Bir bakalım. Tamam. Bir bakalım. Teşekkür ederim. Çoğullarda nasıl oluyor? Biliyorsunuz çoğul bütün kelimelerin artikeli değildir. Çiçekler, böcekler derken bütün kelimeler artikel değildir. Yani Almanca'da e, dört tane artikel var. E, tekil die artikeli farklıdır. Çoğul die artikeli farklıdır. Çoğullar nasıl çekilir hocam? Böyle çekilir. E, die Kinder, die Kinder, den Kindern. Artikel den olur. Kelimenin sonuna ne ekleyeceksin? Bu gramer kuralı. Bütün çoğulların dativinde artikel den olur. Kelimenin sonuna da ne ekleyeceğiz? Genitivi zaten e, der Kinder. E, gördüğünüz gibi çoğul die'nin e, datifi farklı tekil die'ye göre. Arkadaşını çekti mesela die Stühle, die Stühle, den Stühlen dedi. Mesela e, die Frau, die Frauen. Bakın şuraya yazayım. Ekrana bakın. E, die Frau ya da e, die Tür diyeyim. Kısa bir kelime olsun. Bu tekili. Çoğul olunca die Türen. Bakın Türen oldu. Biri tekil, biri çoğul. Biliyorsunuz artikeli die olan kelimeleri çoğul yaparken kelimenin sonuna n ya da n ekleyeceğiz. Burada R ile bittiği için n ekledik. Türen kapılar demek.
Türen'i çekelim. Die Türen, die Türen, den Türen, der Türen. Dativ'de ne getirmeye gerek yok. Zaten kelimenin sonunda ne var? Kelimenin sonunda ne varsa zaten datifte ne getirmeye gerek yok. Die Tür, die Türen. Bak çok ilginç. Die Tür'deki die tekil die artikeli. Die Türen'deki die çoğul die. Yazılışları aynı olabilir ama farklı. Niye? E, kelime değişti. Bak Türen oldu. Gördüğünüz gibi e, çoğul die artikeli farklı. Çekimi de farklı. Çekimini vermeye çalışıyorum. Die artikel olsaydı biliyorsunuz. E, die Frau, die Frau, der Frau, der Frau. O zaman ne olur? Die Tür, die Tür, der Tür, der Tür. Bakın ama çoğul datifte den e, Kindern oluyor. Den Türen oluyor. Tekille çoğulun e, datif farklı. O yüzden Almanca'da dört tane artikel var. Evet. Tuğba. Tuğba.
Buradayım.
Bak orada aşağıda e, kalemler var. E, Die Stifte. Onu e, Die Kinder'e bakarak çeker misin?
Di- Die Stifte, die Stifte, den Stiften, der Stifter, der Stifte.
Evet. Evet, aferin. Evet. Çoğul datif farklı. Bunlarla ilgili çok sorular geliyor. Karşısına çıkacak sınavlarda sorarlar. Ee, bunları unutmayın. Evet. Var mı buraya kadar sıkıntı? Şimdi daha önce bahsettiğim yine bahsediyorum. Bakın burası önemli. Bakın orada geben fiili var. Orada bir fiil tanıtmak istemişim. Daha önce söyledim, gene söyleyeceğim. Önemli. Çünkü çok tekrar ihtiyacımız var. Bir kimseye bir şeyi vermek. Ali'ye kitabı veriyorum dersin. Kitabı Ali'ye veriyorum demezsin. Mesela onlarla ilgili örnek, örnekler vermek istiyorum. Tamam. Bir saniye. Şimdi e, şeyleri e, zamanlarla e, efendime söyleyeyim bağlaçları işlesem beraber masal okuyacağız, söz. Bir bakalım. Bakın schenken fiili görüyor musunuz arkadaşlar? Schenken. Bakın schenken, hediye etmek. Aynı geben fiili gibi bir kimseye bir şeyi hediye etmek. Bakın örnek vermek istiyorum. Bak. Dem Mädchen ein rotes Käppchen. Büyük annesi kırmızı başlıklı kız masalını biliyorsunuz. Büyük annesi kıza kırmızı bir şapka şapkayı hediye etti. Bakın. Önce datif Objekt gelmiş, sonra akkusativ Objekt gelmiş. Niye? Kral öyle emrediyor. Önce e, datif gelir. Önce kişi gelir. Onu göstermek istiyorum. İki tane nesne alan fiillerde. Başka örnekler var. Hemen göstermek istiyorum. Ee, bir saniye. Bakın. Şu, şu e, son cümleye bakın. Warum pflückst du deiner Großmutter nicht einen Strauß davon? Pflücken, toplamak.
Bir kimseye bir şeyi toplamak. Kurt diyor ki neden diyor annene diyor çiçek toplamıyorsun diyor. Bak. Deiner Mutter, Großmutter. Bakın R bak Remziye'nin R'si datif halde. Neden? Fiil öyle emrediyor. Bir kimseye bir şeyi toplamak. Gördünüz mü? Bakın einen Strauß demedi çiçeği toplu, e, toplamıyorsun diyor. Bakın topla diyor. Bak dat, akuzatif halde. Niye? Eşya akuzatif halde olur. Bak. Önce kişiyi sonra e, e, çiçeği söylemiş, görüyor musunuz? Başka örnek. Örneğimiz çok var. Bakın. Ben S S bağlacı. Bakın fiil sona atar. Sen de büyük annene çiçek götürürsen o sevinir diyor. Bakın. Großmutter der. Datif halde. Aynen e, Strauß. Bakın çiçeği demedi götürürsem ben mutlu olur diyor. Neden önce datif geldi? Bir kimseye bir şeyi götürmek. Bringen fiili. Bakın. Bakın aynen. Önce ikinci sırada da eşyayı kullanmış. Akuzatif halde. Frischen'e niye en geldi? Çok söyledik. Artikel değiştiğinden itibaren sıfat en alır. Bakın her şeyi anlattığımız gibi. O konuda bana güvenin. İki tane nesne alan fiillerde önce eşya, önce kişiyi, sonra eşya gelir. Önce kişiyi, sonra eşya gelir. Bakın üç tane örnek gösterdim bununla ilgili. Olay bu. Bunu unutmayın. Evet. Gelelim konumuza. Onları okuyacağız sonra. Sadece örnek vermek istedim. Ee, bir kimseye bir şey vermek neden peki kişi önce geliyor? Bir, İnsanoğlu üstün bir varlık olduğu için. İki, datif objekt akuzatif objektten üstün olduğu için. Önce büyükler önden yürür. Önce büyükleri söylememiz lazım. Ee, üç, kral öyle emrediyor. Bir kimseye bir şey vermek dersin. Bak, e, patronumuz, müdürümüz birden fazla emir verdiği zaman onu sırayla yaparız değil mi? Onun gibi düşünün. Bak orada yapmışım bak madde madde yapmışım bak. D, A. Bir kimseye bir şeyi vermek. Kral öyle emrediyor. Ali'ye kitabı veriyorum dersin. Kitabı Ali'ye veriyorum olmaz. Türkçe'de de olmaz. Türkçe'de ne yapıyorsan Almanca'da da aynısı. Ne yapıyorsun? Bazı noktalar aynı. Almanca'da da aynısı. Evet. Var mı buraya kadar sıkıntı? Evet, biraz konuşalım. Aliye. Aliye.
Hocam beni unuttunuz.
Ama mikrofonu açamıyorum bir türlü.
Tamam. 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 Hepinize yardımcı olacağım. Tamam. Evet. Ali hazır mısın?
Evet, hazırım.
Bak orada hazır bak. Ich gebe den Kindern nokta nokta. Çocuklara çikolatayı veriyorum.
Ich, hab, ich gebe den Kindern das Schokolade. Die Schokolade.
Evet. Çocuklara oyuncağı veriyorum de. Das Spielzeug.
Ich gebe den Kindern das Spielzeug.
Evet, aferin. İrem Hanım.
Alo, alo.
Efendim.
Konuşalım biraz, tamam. Ee, ich gebe den Kindern nokta nokta. Ee, çocuklara elmayı veriyorum. Einen Apfel.
Ich gebe den Kindern einen Apfel.
Evet, e, çocuklara e, kek veriyorum. E, die Kekse.
Ich gebe den Kindern e, e, orada die die Kekse mi kullanacağız emin olamadım.
Die Kekse. Onu biz ek, onu heh, onu biz ekleyeceğiz. Yardımcı olacağım. Evet. Ee, mesela misafirime Ich gebe meinem Gast. Gast misafir demek. Tamam mı?
Hı hı.
Meinem Gast. Misafirime çayı veriyorum. Den Tee.
Ich gebe meinem Gast den Tee.
Gast. Den Tee. Tee. Misafirime kahveyi veriyorum. Nokta nokta den Kaffee.
Ich gebe meinem Gast e, den Kaffee.
Gast. Kaffee. Evet, aferin. Evet, teşekkür ederim. Evet. Mesela Alman guten Morgen, guten Tag, guten Abend diyor. Hocam neye dayanarak böyle e, konuşuyor? Biliyorsunuz guten Morgen, bak orada en var. Guten Tag. Akuzatif aldı olduğu belli. E niye dayanarak akuzatif demiş guten Morgen'ı? İşte bakın onu anlatıyorum. Ich wünsche dir guten Morgen. E, geben fiili gibi e, wünschen fiili de iki tane nesne alır. Bir kimseye bir şeyi dilemek. Sana iyi günleri diliyorum. Sana iyi sabahları diliyorum. Sana iyi akşamları diliyorum. Ya da guten Appetit. Sana iyi iştahları diliyorum. Guten Appetit afiyet olsun demek ama birebir çevirdiğin zaman